Babam çay demledi. Şöyle bir manzarayı bir çekelim de. Ondan sonra dışarıyı gezeriz inşallah. Manzara harika. Odakladım. Buradan odak. Dışarı çıkalım. Uçum yerlerini de göstereyim abiler. Bura evimiz. Oturuyoruz babam. Sobamız yanıyor gıcırında. Köpeğimizi gösterelim. Abiler, şehir dışından gelen abilerimiz buyursun gelsin. Her türlü yatacak kalkacak yerimiz var. Bura terasımız, burada da kümesimiz var ama biz dışarıyı kullanıyoruz genelde. Bura uçum yerimizdeki balkonumuz. Eser abi aleykümselam abi. Abiler şimdi şurada uçum yerimiz var. Uçum yerini göstereyim ben size. Bura bakın evimiz. Böyle Ankara manzaralı. Burada kuş uçuruyoruz. İnşallah yeni başlayan kuşlarımızdan var. Beyazlardan var, sarılardan var, bozlardan var, göklerden var, hepsi var. Oğlum. Burada hedefimiz abiler. Şöyle bura böyle vadinin ortasında. Burada uçum yerimiz. Aslında şuradan bir ayar yapsam ışık yakabiliyor muyum? Flaşı etkinleştir diyelim. Evet Eser abi hatırlıyorum. Oğlum Raki. Abi bugün kaynak yaptık. Gözlerimiz çok fena. Burada kümeslerimiz var işte. Rakimiz de bu. Biraz sıkıntılı bu aralar. Hatırlıyorum abi. İnşallah güzel kuşlar uçuruyoruz. Uçurmaya da devam ediyoruz. Burada abi hani şurayı da göstereyim. Burada dostlarımızı ağırladığımız yer. Allah nasip ederse ağırlıyoruz da. Kuşlar aşağıda uçuyor. Biz buradan 5 metre yukarıdan izliyoruz. Eser abi inşallah daha iyi olacak abim. Hani ben elimden geldiğim kadarıyla hani kendimize laf gelmesin diye en iyisini çıkartmaya çalışıyorum abi. Yani böyle bir yerde kuş uçururuz abiler inşallah. Çünkü hani iyi kuşları verelim ki abi.
Demesin ki Ali'den kötü kuş aldık demesin. Bak bugün kaynak çektim. Gözlerim filan mahvoldu. Bizi bitirdi yani. Babam da öyle. İçeride duman olmuş, birazcık şey yapsın. Abi çay kaynıyor çay. Gelmek isteyen abilerimizi bekleriz. Sobamız yanıyor. Babam da burada. Dışarıdan bekliyor.
Hayırlı akşamlar.
Dışarıda. Abi inşallah sarılardan beyazlardan başlattığımız var. İki tanesi taklaya çok sık girmiş ama sıkıntı olmuyor. Allah nasip ederse işte bir 10 güne iyicene oturur. Bir sarımız var, harika. Yeni yeni böyle hedefine falan geliyor. 3 takla, 4 takla, 2 takla. Ufak ufak yokluyor. Bakalım ne olacak. İşte 3. 4. kümesleri de yaptık. Onlarla uğraşıyoruz. Eser abim her zaman beklerim abi. Bak yatacak yerimiz var, kalkacak yerimiz var, ağlayacak yerimiz var. Buyur gel abi. Her zaman yani burada bak sana bir tane döşek atarız. Burada yatar kalkarsın. Problem yok yani. Eşinle dostunla da gelebilirsin. Hani biz burayı yapma sebebimiz şehir dışından olsun, yurt dışından olsun çok sevdiğimiz abilerimiz var. Senden iyi olmasın. Onlar geliyordu, ağlayamıyorduk. Doğrudur Eser abim. Sıkıntı yok abim. Bizim mekanımız senin mekanın. Her zaman bekleriz. Hani biz akşamleyin evde durmuyoruz. Çıkıyoruz geliyoruz babamla buraya. Zaten gündüz full babam burada. Ben de cumartesi pazar takılıyorum. Güzel kuşlar uçuruyoruz abi. Hani var ufak tefek.
Sarı yavru geceledim bugün.
Sarı yavrumuz vardı bir tane. Kalem sarı perçemli yavrumuz vardı. Çok daha iyi bir sarıydı. Geceledi, indiremedik. Yıkılmadı. Yapacak bir şey yok. 3-4 abimiz oturuyorduk. Bir dürtelim dedik. Dürttük. Keşke dürtmeseydik. Geceye kaldı, inmedi. Hayırlısı olsun. Bir tane yanar dönerimiz var. Yine o da güzel. Bir tane gökümüz var dişi. O da muazzam. Limon sarı yavrumuz var. Ufaktan gelen alttan beyazlar var. İnşallah güzel kuşlar var yani. Allah başlarına bir zulüm vermezse, atmaca, kaza, bela vermezse uçurup seyredeceğiz. Ona keza zaten attan gelen yavrularımız var. Yanar döner yavrularımız var. Arap yavrumuz var. Arap yavrumuz da iyi. Daha bir de alalarımız var. Ahmet Eser abim teşekkür ediyorum. Baş tacısın abi. Varlığın daim olsun. Babamın da selam var. Aleyküm selamlarını iletiyorum. Şu anda çay demliyor. Abi yerimiz bu, bura işte. Gelmek isteyen abilerimizi bekleriz. İnşallah mezatlarımıza da Bayramdan sonraki günlerde devam edeceğiz. Yine çok güzel kuşlar çıkartmaya elimden geldiğince uğraşacağım, çıkartacağım da yani. Bizim örnek veriyorum canlı yayınımızda abimiz dedi ki dedi Allah razı olsun hani bir sarı aldık muazzam dedi. Allah razı olsun, bu bizi en büyük mutluluğumuz bu yani bizim. İnşallah hani sahiplendireceğiz abi. Çok güzel kuşlar var. Ha, yanar döner akkuyruk var. İnşallah onları da sahiplendireceğiz. Bir gün attığım iki tane dişi sarı, bir tane sarı akbaş erkek, bir tane de beyaz perçemli var örnek beyaz bıyıklı var. Onları da sahiplendireceğiz. Ona keza bozbenekliler var. Dişiyi 7500 liraya aldılardı. Bundan 3 sene önce ben canlı mezat yaparken dişiyi ben kendime ayırdıydım. Dişi daha hala bendeydi. Altından da çok güzel yavrular uçurdum. Uçurmadım değil. Bozkirliği sevmiyorum. Sevmediğim için de hani ben rengine sevmediğim için çıkacağız. Erkeğe de zaten bozkirli erkek. Erkek de böyle güzel atışlı, harika kuşlar. Öyle uzun metraj yok erkeklerde ama 20 metre 30 metre standart kuşlar. Erkekler ta 40-45 yıllık kuşlar yani. Onu da belirleyeyim. Onları çıkaracağız işte. Dükkanda zaten damızlıklarımız var. Uçan kuşlar hep burada. İşte Ramazan'dan dolayı da iyi kuş bulamadığımız için abiler. Hani mezat yapmıyorum. Ha, 3 kişi 5 kişi giriyor diye ben yapmamazlık yapmıyorum. Allah'ın izniyle ben 10 kişi de girse, hiç kişi girmese de 1 saat 2 saat mezatımı yapıyorum, çıkıyorum. Onun için hani kuş bulamadığımız için bayramdan sonraya kaldı. İnşallah bayramdan sonra babamla güzel bir mezatlar bizleri bekliyor. Zaten hafta içi babam full hacı kadında kuş uçuruyor. Dükkanda da hani sağ olsun eş dost dükkana gündüzleri bakıyor. Oradaki kuşlara da bakanımız var. Uğraşıyoruz vallahi abiler. Gelmek isteyene kapımız her zaman açık. Buyursun gelsin. Gözlerimin haline bak. Gözlerimiz mahvoldu ya. Bir gün kaynak çektik babamla. Oruçlu oruçlu. Kümesi yaptık. Kapı sistemlerini falan yaptık. Kafamıza göre bir şeyler yaptık. Amma sağlam amma sağlam diye idare eder işte. Burada da var bir 35-40 tane kuşumuz. Tamam. Öyle yani abi durumlar. Abiler yine bizleri takip etmeyi, beğen etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok güzel dostlarla sizlere video çekmeye devam edeceğim. Allah nasip ederse. Siz değerli abilerimizin sayesinde güzel yerlere de geleceğiz. Güzel kuşlar uçuracağız, hediyeleşeceğiz de. Kıymetli abilerim, herkese hayırlı akşamlar olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bu saatten sonra uçuracağız, seyredeceğiz ve daha sonra siz değerli abilerimize sunacağız. Onu da geçtik.
Yanımızda gezdirdiğimiz abilerimiz vardı, amcalarımız vardı. Hani kuşu bulduk diye geri plana düştüler. Onlar senede bir kere uçuramaz. Yani 5 senede bir sefer uçurur. Bizde hiçbir zaman devamı bitmez abiler. Bunu da böyle söyleyeyim. Sarının iyisi de bitmez, beyazın iyisi de bitmez. Ama hodri meydan diyoruz. Şurada 10 güne 15 güne ufaktan bir videolar, cayırtılar kopmaya başlar. Yarın yine sabahleyin saat 7-8 gibi babam kuş uçuracak. Oradan takip edebilirsiniz. Zaten yine o zaman da video çekeceğim. Yavruların son durumunu. Yavrular taklayı dönenler var işte. Havayı baş filan ıvır zıvır işte. Anlatacağım. Bu kadar. Değerli abilerim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir kusurumuz olduysa affola. Herkesin işi gücü rast gelsin. İnşallah rüzgarsız bir hava olsun yarın. Herkese hayırlı akşamlar.